Bir şey de kalmadı ya.
Geri geri ileri yapsana ya, gidiyor mu? Geri geri ileri yapsana. Öne devam. Devam devam. Bas, yürüyor yürüyor, devam. Yürüyor arabaya. Süper. Süper.
Abi ötekiler tövbe çıkarlar.
Süper. Ama onlar da
Evet Uğur Bey, alalım sizi böyle.
Onlar çıkmaz abi.
Şey yapacak. Sola sağa verecek.
Hadi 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 hadi.
<laughs>
3 kuruşa 5 kuruş diyor.
Sola sığar araba, sola sığar. Şuradan gelirsin. Bu deli bu ya. Geliyor. Bu geliyor.
Tam kır, tam kır, vur vur. Vur. Helal olsun, vur. Abi geri. Hasan kaçırma bunları. Al geri. Çivi var. Çivi var.
Oturdu abi, vinçleyeceğiz.
Zorlamasın. Yavaş geri al.
Sallayalım mı? Aman yavaş abi. Çatırdıyor. Vinçleyelim ya.
Abi bir daha.
Camı kapa camı.
Tamam çalıştı. Tamam, ızgarayı burada yapıyorum ben böyle. Al sağ sol geri yap.
Yürü be.
Sağ yana sağ, yol aç. Sağdan git. Su yolu aç.
Sağa gel sağa.
Hüseyin.